İçimde hep konservatuvar vardı. Hani sen tiyatro okumalısın, sen buraya yönelmelisin.
Hı hı.
Hani gerçekten ben kendimi buraya, sahneye ait hissettiğimi düşündüm. O sahnede ben Sena değildim mesela. Hep kendi isteklerime göre hareket ettim ve hiçbir zaman da pişman olmadım. Ben biraz tepkisiz kaldım aslında çünkü bekliyordum yani. Gerçekten hayattaki gerçekleri gösteriyoruz biz. Ya bana çok güzel şeyler hissettirdi. Hani gerçekten kendisini çok seviyorum. Karşılıksız sevgi hissediyorum.
Bir Başka'dan herkese merhaba. Bugün Duy Beni dizisinin Ceyda'sı Sena Gençtürk bizimle. Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor, güzel gidiyor.
Neler yapıyorsun?
Yo- Çalışıyorum yani <laughs> yoğun gidiyor ama çok mutluyum olduğum konumdan ve çok bana keyif veriyor. Güzel gidiyor.
O halde hemen sana sorularımı başlatıyorum. İlk dizi projen Duy Beni. Bu teklifi nasıl aldın? Direkt projeye başlarken neler düşündün? Sana gelen teklifi nasıl değerlendirdin? Bunları öğrenmek istiyorum ilk olarak.
Aslında şöyle oldu. Ben tiyatro bölümü öğrencisiyim. Birazcık ben e, olaya okulcu taraftan bakıyordum. İşte okulum bitsin, öyle yapacağım falan ama sonrasında kamera önünü gerçekten merak ettim ve e, bir şeylere başlamak istedim. Sonra menajerlerimle tanıştım zaten ve tanışır tanışmaz sanki onları kırk yıldır tanıyormuşum gibi öyle bir hani ailemdenlermiş gibi hissettim.
Hı hı.
Sonra tanışır tanışmaz zaten bu proje geldi bana, audition geldi. Attım. Ondan sonrasında yönetmen görüşmesine gittim. Sonrasında Ceyda olarak girdim.
Yani birazcık kendine yakın görmüşsün o halde Ceyda karakterini.
Ee, evet, ben o karakteri çok benimsedim.
Hı hı.
Aslında olduğum karakterin çok zıttı bir karakter Ceyda karakteri.
Hı hı. Kötü bir karakter. <chuckles>
Öyle ama aynı zamanda e, çok yumuşak bir tarafı da aslında var. Diğer yani korkusuz aslında, çok korkusu yok yani lafını esirgemeyen bir kız Ceyda.
Hı hı.
Ama çok da aynı zamanda renkli bir karakter. Aslında onun yumuşak kalbi de var içinde aslında, görebiliyoruz onu.
Hı.
Çok eğleniyorum Ceyda ile ben gerçekten.
Peki Ceyda ile kendini böyle ortak nokta olarak gördüğün kısımlar var mı? Yani kötü bir karakter dediğin gibi kendi, hani kendi karakterine zıt bir karakter.
Evet.
Ona nasıl adapte oldun?
Ona nasıl adapte oldum? Ya aslında ben birazcık da karaktere çalışırken şöyle çalışıyorum. Yani o karakter mesela gündelik hayatında işte ne yapar, nasıl takılır, işte hangi müzikleri dinler falan. Sürekli o şekilde çalıştığım için karaktere kolay adapte olabiliyorum. Onun dünyasını da anlıyorum aslında senaryoyu okuduktan sonra da. Yani aslında bu karakterin amacı ve hedefi ne?
Hı hı.
Bunlara bakıyorum ama karakteri sevmekle alakalı aslında. Ben Ceyda'yı sevdim. Çok sevdim.
Peki, e, dediğin gibi kendini birden ekran karşısında buldun. Kendini ilk ekran karşısında izlediğinde tepkin ne oldu? Çevrenin tepkisi sana ne oldu?
Tepkim ne oldu? Ee, çok garip hissettim. Yani hani ne ara oldu da ben şu an buradayım falan, bir garip hissettim yani.
<chuckles>
İzlediğimde de hani abi bu ben değilim ya gerçekten, hani çok farklı, gerçekten yapabildiğimi falan gördüm.
Hı hı.
Çok da keyif aldım.
Dışarıdan da ya arkadaşlarım, çevrem de çok olumlu yorumlar geldi zaten.
Hı hı.
O şekilde.
Tiyatro bölümü öğrencisi olduğunu söyledin. Bir oyunculuğa ilgin vardı o halde. Bu ilgini ne zaman keşfettin?
Evet.
Ne zamandır, e, ben oyuncu olmak istiyorum, sahnede veyahut da sette yer almak istiyorum diye düşünmeye başladın?
Eee, şöyle oldu, ben, eee, on dört on beş yaşlarındaydım. O zaman tiyatroyla çok alakam yoktu yani.
Hı hı.
Ortaokuldum. Ondan sonra bir tanıdığımızın tavsiyesiyle ve keşfetmesiyle de diyebilirim aslında, Bornova Şehir Tiyatrosu'na girdim.
Hı hı.
Ama o zaman da çok utangaç bir insandım gerçekten.
Hı hı.
İlk başta işte gitmek istemiyordum falan filan. Ondan sonra hep sene son oyunlarımız olurdu. Baktım ki o oyuna çıktım. O sahnede ben Sena değildim mesela. Hani gerçekten ben kendimi buraya, bu sahneye ait hissettiğimi düşündüm.
Hı hı.
Ondan sonrasının devamı geldi zaten. Üç yıl Bornova Şehir Tiyatrosu'ndaydım. Ondan sonra, e, lise sonunda bıraktım. Dil bölümündeydim ben. Aslında mütercim tercümanlık düşünüyordum. Ama, e, gerçekten burada dile çok yatkınımdır ve İngilizceye bayılırım hatta. Ama içimde hep konservatuvar vardı. Hani sen tiyatro okumalısın, sen buraya yönelmelisin.
Hı hı.
Hep kendi isteklerime göre hareket ettim.
Hep içinde olan bir şeydi o halde.
Aynen. Hep kendi isteklerime göre hareket ettim ve hiçbir zaman da pişman olmadım. Evet, gerçekten içimde o vardı. Ondan sonra sınavlara çalışmaya başladım, konservatuvar <laughs> sınavlarına.
<chuckles>
Zeynep Nutku'dan ders aldım bir yıl.
Hı hı.
Ondan sonra Cengiz Toraman'dan aldım. Sonrasında girdim Aydın Üniversitesi'ne.
Peki çevrenin sana tepkisi ne oldu? Değişen bir durum fark ettin mi çevrende sana karşı?
Yani çevremden, yakınlarımdan çok destek gördüm bu konuda gerçekten.
Hı hı.
Çok arkamda durdular. Ve, ve zaten beni biliyorlardı yani. Olumsuz yorumlar da zaten çok aldım ama kulağımı tıkıyorum ben genelde öyle şeylere.
Hı hı.
O yüzden çok <laughs> takılmıyorum öyle şeylere ama ailemdir, arkadaşlarımdır hep arkamdalardı.
Hı hı.
Zaten ailenin de arkanda olması farklı bir şey. Yani arkanda olmasa bu kadar motivasyonla bence çalışamazsın ama ailemin arkamda olması gerçekten çok artı bir şey oldu benim için yani.
Peki birden artan bir popülarite söz konusu.
Evet.
Bu sana nasıl yansıdı? Senin tepkin ne oldu? Bu birden böyle herkes tarafından tanınmak, sevilmek sana neler hissettirdi?
Hı hı. Ya bana çok güzel şeyler hissettirdi. Hani gerçekten karşılıksız sevgi hissediyorum <laughs> onlardan yani.
<chuckles>
Çok tatlılar. İlk böyle bir garip hissettim. Hani üç ay önce işte böyle bir şey yoktu. Nasıl oldu bir anda falan.
Hı.
Demek ki gerçekten yaptığımız işi iyi yapıyoruz. İnsanlar bizi seviyor. O enerjiyi onlara da veriyoruz.
Hı hı.
Seyirciye de veriyoruz. O yüzden çok mutluyum yani.
Peki ilk ben artık tanınıyorum dediğin nokta ne oldu? Hani ne zaman tamam ben artık tanınan birisi olmaya başladım dedin?
Ya aslında öyle tanınan birisi de değil de hiç düşünmedim aslında onları ya. Çok böyle şöhreti falan öyle of tanınayım edeyim değilimdir de.
<chuckles> Hı. Hı hı.
E, bu diziden sonra işte keşfettim. Dört, üçüncü, dördüncü bölümden sonra çok artmaya başladı zaten.
<chuckles>
Özellikle bizim Bekir'le sahnelerimiz çok tutuldu.
Hı hı.
Sürekli Twitter'da ceybek, ceybek falan filan. O zaman dedim evet ya.
<chuckles>
<laughs> Garip hissettiriyor.
Çevrenden gelen tepkiler de o halde olumlu olmuş hem hayranlarından.
Olumlu oldu. Evet, olumlu oldu.
Peki, e, birazcık da ekibe değinmek istiyorum. Çünkü hani sosyal medyada da görüyorum, dizi içerisindeki o enerji de bize yansıyor.
Hı hı.
Hani çok samimi ve sıcak bir ekip var. Bu ekiple karşılaşmak sana neler hissettirdi? Hani bu samimiyet nasıl kuruldu?
Şöyle, zaten yaşlarımız hemen hemen neredeyse aynı yaş grubundayız.
Hı hı.
Bunun bir artısı çok var zaten aramızdaki enerjinin bu şekilde olmasında.
Hı hı.
Yönetmenin çok katkısı var, Ali Hoca'nın. Gerçekten bizi önce okuma provalarıyla başladık. Orada bizi kaynaştırdı bayağı. Onun katkısı çok var zaten ve kendisini çok seviyorum. Yani bu ekibe şey adaptasyon sağlamanın nedeni de Ali Hoca'dır aslında.
Hı hı.
Bir okul gibi aslında benim için. Yani gerçekten okula gidiyoruz sınıf. Yani öyle bir enerji var aramızda.
Hı hı.
Çok eğleniyoruz. Sanki onlar benim sınıf arkadaşlarım. Çok tatlılar, çok seviyorum hepsini. Ayrı ayrı çok seviyorum yani.
Peki illa aralarında bir tanesiyle çok daha iyi anlaşıyorsundur. Bu kim senin için?
Dilara.
<chuckles>
Ece karakteri. <laughs> O çok ayrıdır benim için yani.
<chuckles> Ve peki böyle, e, set içerisinde kendi aranızda şakalaşmalarınız oluyordur.
Evet.
Böyle özellikle sürekli yaptığınız bir şakanız var mı böyle aklına gelen? Sürekli böyle ya-, birbirinize kullandığınız.
Ya aslında çok var da şimdi aklıma spesifik bir şey gelmiyor ama <laughs> o kadar çok saçmalıyoruz ki yani. Biz İbrahim Dağhan işte çok yakın arkadaşımdır benim.
Hı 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 hı.
Ya onunla biz sürekli şeyiz. Genelde böyle İngilizce konuşuruz zaten karavanda falan <laughs> filan.
Hmm. <chuckles> Bir dil öğrencisi olarak.
Biraz enerji. <laughs> Evet ama böyle karakterle işte konuşuruz aslında.
<chuckles>
Böyle sürekli birbirimize şaka yaparız onunla. En çok onunla birbirimize aslında biz şaka yaparız.
Hı hı. Hı hı.
Çok komik bir insandır. Çok doğaldır bir de. Onun dışında öyle spesifik bir espri gelmedi aklıma yani.
Anlaşamadığım bir isim var mı diye sorsam?
Anlaşamadığım bir isim yok.
Peki onun haricinde, e, şunu da sormak istiyorum. Dizide bazı geçen zorbalık sahneleri vardı ve bu diziye, e, çok fazla eleştiri getirdi.
Evet.
Senin ama hani gerçek hayatta da olan bir şey bu zorbalık durumları.
Hı hı.
Senin bu eleştirilere karşı tepkin ne oldu?
Ben biraz tepkisiz kaldım aslında çünkü bekliyordum yani. Bekleniyor yani, yapıyorlar bunu ama dediğiniz gibi yani gerçekten hayattaki gerçekleri gösteriyoruz biz.
Hı hı.
Ki kendi hayatımdan da biliyorum bu durumlar gerçekten yaşanıyor.
Hı.
Yani şöyle, bazı zorbalığa maruz kalan insanlar bunu reddeder ama bazıları bunu kabul edip baş kaldırır, bir çözüm üretmeye başlar.
Hı hı.
Ekim de böyle bir karakter.
Hı hı.
Aslında alt metni zorbalığın durdurulabileceğini gibi gibi mesajlar veriyor aslında ama tabii ilk görülen olmuyor aynen.
Hı hı. İlk görülen o olmuyor maalesef. Senin de yaşadığını söylediğin durumlar olmuştu. Sen okul hayatında, e, herhangi bir zorbalığa maruz kaldın mı bu tarz?
Ya öyle bir şey olmadı, zorbalığa maruz kalmadım ama şahit olduğum çok durumlar oldu yani.
Hmm.
Peki, eee, şeyi de sormak istiyorum. Hani şu anda aynı zamanda bir öğrencisin ve şu anda bir okul, eee, içerisinde geçen bir settesin.
Hı hı.
Hem bir okul seti hem kendi okulun, bu ikisinin dengesini sağlayabiliyor musun? Nasıl oluyor? <chuckles>
Biraz evet zorlanıyorum yani ikisini aynı anda götürmeye. Ama okul benim için hep var. Ben yani okuldan mezun olacağım yani.
Hı hı.
Hani bu dizi devam ederse tabii ki de ara vermek zorunda kalacağım zamanlar olacak ama ben bir şekilde onu bitireceğim yani.
Hı hı.
O duruyor orada, tiyatro benim için duruyor yani.
Peki tiyatro ile ilgili şunu da sormak istiyorum. Hani, eee, bir tiyatro öğrencisisin ve şu anda sette yer alıyorsun. Sahnede ileride yer almak ister misin?
Çok, çok fazla.
Peki hani sahneyi mi daha çok böyle cazip buluyorsun kendine yoksa setleri mi daha çok sevdin?
Şöyle
İkisini de deneyimleyen birisi olarak.
Şöyle ikisinin ayrı ayrı heyecanları var benim için.
Hı hı.
Kamera önünde, tiyatronun da. Sahne benim için çok bambaşka bir şey. Yani ben her sahneye çıktığımda ki finallerimiz olur falan filan aynı hocalar ama her çıktığımda elim ayağım titrer.
<chuckles>
Yani öyle bir yer orası. Büyüleyici bir yer yani benim için.
<chuckles>
Çok da zevk alıyorum yani tiyatro yapmaktan, o anın içinde olmaktan, anda kalmaktan.
Hı hı.
Yani hem tiyatrodan öğrendiklerimi ben buraya katıyorum, hem sette öğrendiklerimle ben tiyatroya bir şeyler katıyorum. Yani ikisi de ayrı e, bir okul benim için, ayrı ayrı okullar.
Hı hı. Peki birisini tercih etmek zorunda kalsan tiyatro mu yoksa, e, dizi, film kısmı mı diye?
Yani <laughs>
<chuckles>
yani ikisini de bir şekilde yapmak istiyorum yani aslında da öyle zorunda kalsam.
Hı hı.
<laughs> Ya tiyatro yani yani maddi anlamda tabii ki burası ama manevi anlamda da ikisinde de aynen, ikisi de benim için çok ayrı.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. İkisini de deneyimlemek istiyorsun.
E, kamera önünde de e, ilk deneyimim. İlk başta korkmuştum aslında, hani nasıl olacak, işte kamera nerede, o nerede, bu nerede.
Hı hı. Hı.
Çok bir fikrim yoktu yani, hiç fikrim yoktu.
Hı hı.
Ondan sonra girdim, zevk almaya başladım böyle. Ya çok güzel işte, e, nasıl desem, Ali Hoca'nın da tabii ki katkısı çok büyük bunda.
Hı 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 hı.
O şekilde bilmiyorum yani ikisi de çok ayrı ayrı değerli benim için yani.
Peki, e, dediğin gibi ilk kez ekran karşısına çıktığın bazı korkuların oldu.
Hı hı.
Bunları nasıl aşmayı başardın? Nasıl böyle oyunculuğa tam olarak böyle adım attığını hissettin? Neler yaptın bunun için?
Yani bunun için şöyle oldu. Okuma provalarında zaten biz o enerjiyi yakaladığımız için çok rahat gelişti aslında.
Hı hı.
İşte Ali Hoca'nın bizi rahatlatması, işte senaryoyu zaten okudukça daha iyi kavrama falan filan. Zaten ekibin enerjisi çok önemli bu arada. Kamera arkasını, kamera ekibinin.
Hı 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 hı.
Hepsinin enerjileri çok tatlı olduğu için ve herkes böyle eşit olduğu için sette.
Hı hı.
O yüzden ben hiç yabancılık çekmedim. O yüzden hiç zorluk yaşamadım ben sete çıktığımda.
Peki bu ilk projendi. İlerideki projelerde hani nasıl bir karakter canlandırmak istiyorsun?
Yani ben de aslında ya çok özel bir karakter yok şunu canlandırayım dediğim ama yani bu oynadığım karakterin zıttı bir karakter oynamayı çok isterim mesela.
Hı hı.
Öyle yani biraz psikolojik bir karakter böyle.
Şu an hani bir gençlik dramasında yer alıyorsun.
Evet.
Peki hani daha farklı konularda hangisi seni daha çok çekiyor? Hani komedi olsun, e, romantizm olsun, korku olsun. Hangisi daha çok böyle hani heyecanlandırır seni?
Ya aslında hepsi. Ya konusuna göre aslında.
Hepsinden.
Yani hepsi heyecanlandırır beni.
Peki hayalinde böyle, e, ben böyle bir karakteri canlandırmak istiyorum tarzında var mı?
Yani dediğim gibi öyle özel bir kafamda canlandırdığım bir karakter yok. Yani bilmiyorum. Bir sürü karaktere girmeyi, onları işte yaşamayı çok seviyorum yani.
Peki şöyle bir soru sorayım o zaman. Kimlerle çalışmak istersin ileride?
Hı. İleride Zerrin Tekindor'la çalışmak çok isterim.
Hı.
Çok hayranım kendisine bayağı. <laughs> Onun dışında Serkan Keskin'le çalışmak isterdim gibi gibi usta insanlarla çalışmak çok isterdim.
Hı hı. İsimlerle. Peki Duy Beni'nin haricinde tutan, böyle ilk kez oyunculuğu deneyimleyen tarzda bir sürü gençlik dizisi, e, çıktı şu anda.
Evet.
Hangilerini sen de izliyorsun?
Tozlu Yaka çıktı. Tozlu Yaka'da da arkadaşım oynuyor aynı zamanda. Onun dışında Gelsin Hayat Bildiği Gibi. Onda da arkadaşım oynuyor, Rojbin.
Hı hı.
Yani Tozlu Yaka'da birkaç bölüm izlemiştim.
Hı hı.
Beğenmiştim.
Hı hı.
Yani böyle işlerin çıkması heyecan verici bir şey aslında.
Peki birazcık da özel hayatına değinelim istiyorum.
Hı hı.
Şöyle ki izleyenler de aynı zamanda hem seni setteki Sena olarak hem de gerçek hayattaki Sena nasıl birisi onu da tanıyabilsin istiyorum.
Hı hı.
Kendini üç kelimeyle anlatmanı istesek neler olurdu?
Hı. Yani enerjik. Aynı zamanda depresif yanlarım da çok var. <laughs> Eee, çok arkadaş canlısıyım. Çok sevdiklerime sadık bir insanım. Çok da gerçekten hareketli bir insanım yani.
Hı hı.
Yerimde durmam çok fazla ben. Öyle. Bir şeyler yapmayı, işte bir şeyler keşfetmeyi, öğrenmeyi çok seven bir insanım.
Peki arkadaş çevresinde aranan isim olabilirsin o zaman.
Bilmem yani onlara sormak.
Arkadaşların, <laughs> arkadaşların peki seni tanımlasa nasıl tanımlardı?
<laughs> Yani beni yakın arkadaşlarım nasıl tanımlardı? Bu şekilde tanımlarlardı herhalde.
Peki aile içerisinde değişen bir karakterin oluyor mu? Daha böyle.
Ha, aile içerisinde, ailede çok farklı bir karakterim aslında ben ya. Ailem sakin bir karakterdir ama ben sakin bir karakter değilimdir.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Çok sosyal biriyimdir aynı zamanda.
Peki özel hayatında neler yapmaktan hoşlanıyorsun?
Sevdiklerimle birlikte vakit geçirmeyi, işte gezmeyi, bir yerleri keşfetmeyi, onun dışında gibi gibi şeyleri yani. Çok şey yapıyorum aslında öyle.
Yani, <chuckles> yani boş bir vaktin olduğunda nasıl değerlendiriyorsun mesela?
<laughs> Şimdi şu sıralar boş vaktim olduğunda uyumaya ve dinlenmeye ayırıyorum gerçekten <laughs> sadece vaktimi.
Hı hı. Peki o zaman set öncesinde.
Set öncesinde ne yaparım?
<chuckles>
Genelde şey yapardım. Yani çok kitap okumayı seven bir insanım bu arada.
Hı hı.
Kitap çok okurum. Ee, genelde hep böyle ar- yalnız kalmayı seven bir insan değilim. Yanımda birileri olacak yani.
Hı hı.
Sevdiklerim olacak.
Hı hı.
Onlarla bir şeyler yapacağım. Vakit geçireceğim.
Hı
Falan filan. Öyle. <chuckles>
Peki böyle dediğin gibi hani farklı yerleri gezmeyi etmeyi seviyorum dedin.
Hı hı.
Böyle gitmeyi en çok sevdiğin yerler nereler? Hani nerelerde bulunmayı daha çok seviyorsun?
Ben daha çok deniz kıyısındaki yerler, deniz olsun işte.
Hı hı.
Zaten İzmirliyim ben.
<chuckles>
<chuckles> Çok işte Çeşme'de oluyorum, Urla'da oluyorum.
Hı hı.
İşte o yüzden öyle yerleri severim yani.
Sakin yerlerde bulunmayı seviyorsun Hı hı.
Hareketli yerleri de severim. Biraz moduma göre aslında.
O halde hani seni daha çok böyle sakin birisi gibi, hani aslında gezmeyi gitmeyi sevdiğin yerler daha sakin yerler ama enerjik birisin de. Peki böyle hani kimisinin enerjisi insanlara da böyle geçer ya, öyle birisi olduğunu düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum.
Böyle arkadaş çevrende mesela hani kendine yakın gördüğün isimlerle hep birlikte böyle yapmayı sevdiğiniz şeyler oluyor mu? Oluyorsa neler oluyor mesela?
Ya evet, yani çok yakın bir arkadaşım vardır Beyza, en yakın arkadaşım daha doğrusu. Ya ruh ikizim gibi bir şey aslında. Ben bir şey demeden o beni anlar, o bir şey demeden ben onu anlarım falan. <chuckles> Öyle yani.
Onunla o zaman daha çok.
Yani tabii değişiyor yani. Ya nasıl desem, herkese kendimi aslında kolay açmam ben. Çok az kişi vardır gerçekten kendimi açtığım.
Hı hı.
O şekilde. Ben herkese karşı pozitifim ya. Hani eğlence olsun. İşte e- eğlendiririm insanları bence yani öyle düşünüyorum.
Hı. Şu an canlandırdığın karakterle aslında gerçekten zıt olduğunu da görebiliyoruz.
Çok zıtım, aynen çok zıtım.
Ceyda şu an kötü bir karakter. Peki ileride de hep böyle mi devam edecek? Onu da soralım sana.
Yani şimdi <chuckles> Bekir'le hikayesi başladığından beri Ceyda'yı farklı görüyoruz aslında.
Hı.
Sonrasında ne olur artık bilemem orasını.
İzledikçe o halde göreceğiz gibi.
İzledikçe gö- aynen. <chuckles>
Peki, e, Duy Beni izleyenlerine böyle kendini bir cümleyle tanıtmanı istesek ne derdin?
Enerjik bir insanım dediğim gibi.
Hı hı.
Olduğum yerden çok mutluyum. Bana çok keyif veren bir ekiple birlikte çalışıyorum.
Hı hı.
Huzurluyum, mutluyum yani <chuckles> şu an.
<chuckles> O halde, e, son olarak seni sevenlere bir mesajını iletmeni istesek kendi kamerana bakarak.
Bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için ve bizi desteklediğiniz için bu yolda. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyoruz ve sevgilerimi iletiyorum buradan. Öyle. <chuckles>
Çok teşekkür ederim geldiğin için, katılımın için, sorularıma yanıt verdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bizden bugünlük bu kadar. Bugünkü konuğum Duy Beni dizisinin Ceyda'sı Sena Gençtürk'tü. Tekrardan geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. <chuckles>